Stüdyomuzda iki değerli konuğum var. Ankara Üniversitesi Gıda Güvenliği Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Mücahit Taha Özkaya. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve sosyopolitik uzmanı Doktor Oğuz Topak. Oğuz Bey hoş geldiniz. Şimdi hocam stüdyoya gelirken iki şişe getirdiniz. Bunlar zeytinyağı. Biz de konuklar da merak ediyordur. Türkiye'de zeytin, zeytinyağı üretimi ve faaliyetlerini konuşacağız. İki şişe görüyor. Önce şunu sorayım hocam. Türkiye'de zeytinyağı ve zeytin üretimi son yıllarda nasıl bir çizgi izliyor? Yeterince zeytin üretiyor muyuz? Vatandaşımız yeterince zeytin ve zeytinyağı tüketebiliyor mu? Ve tabii son derece önemli bir başka konu var. Tağşiş. Sahte zeytinyağı. Şimdi hocam o şişeyi açtınız. O şişeden bize herhalde zeytinyağı tattıracaksınız değil mi?
Evet.
Şimdi ama orada bir önemli ayrıntı var. O şişenin zeytinyağı, orijinal zeytinyağı bir litresi ne kadar hocam?
Gerçek zeytinyağı. Yurt dışında 100 dolar.
100 dolar. Hı hı. Yurt içi piyasada ne kadar?
Değişiyor fiyatlar, değişiyor maliyeti.
Ona yakınsıyor mu?
Ona yakınsıyor.
Yani 3400-3500 lira öyle mi hocam?
Ben size şöyle ileteyim.
Tamam, onu ben içeceğim hocam. Siz lütfen bu zeytin, zeytinyağı işte buyurun.
Ben anlatacağım. Önce şöyle yapın, bir koklayın onu, zeytinyağını.
Hı hı.
Meyve kokusu aldınız mı?
Meyve kokusunu alıyorum evet.
Şimdi ağzınıza atın, yutmayın. Ağzınızda dalaştırın.
Hı hı.
Sonra yutun.
Ama bir taraftan da sizinle konuşmam lazım da.
Konuşacağız. Ben anlatacağım siz bunları yaparken.
Tamam, ben o zaman...
Bir acılık, bir yakıcılık hissedeceksiniz. O acılık ve yakıcılık hissettiğiniz maddeler zeytin meyvesinin içinde olmayan, zeytinyağının içinde olan maddeler ve bunlar da kanser ilacı gibi görev yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşlevsel bir özelliği var.
Hı hı.
Daha doğrusu hastalıkların bir süründe kullanılabiliyor.
Bu zeytinyağı yemeklerde ya da salatada kullanmak için değil.
Değil. Bu tamamen içmek için ilaç gibi.
İçmek için. İlaç. Hı hı.
İlaç değil, ilaç gibi.
Kanseri önleyecek unsurları mı içeriyor?
Yapılan çalışmalarda görülmüş ki yakıcılığı veren oleokantal 16 kanser türünden 10 tanesini öldürüyor. Acılığı veren oleasin 16 kanser türünden 9 tanesini öldürüyor.
Hı hı. Peki hocam, Türkiye'de üretilen zeytin miktarı, zeytinyağı, o alanla ilgili de bize kısaca bilgi verir misiniz?
Peki şöyle size başlayayım size. Dünyada üretilen zeytinyağı miktarı 3 milyon ton. Dünyada 230 milyon ton bitkisel yağ üretilir. Bunun 3 milyon tonu zeytinyağı.
Hı hı.
Dünyada 3 milyon ton. Türkiye'nin bitkisel yağ ihtiyacı yaklaşık 3 milyon ton.
Hı hı.
Türkiye dünyada 3 milyon ton üreten ülkelerin %95'ini üreten ülkelerin sayısı 8.
Türkiye onların arasında mı?
İspanya, İtalya, Yunanistan, Tunus, Türkiye. Türkiye 5. sırada 300 bin ton zeytinyağı yapar yaklaşık.
Hı hı.
İspanya tek başına 1,5 milyon ton zeytinyağı yapar.
Öyle mi? Dünya lideri.
Dünya lideri. İspanya'nın bazı kooperatifleri 400 bin ton zeytinyağı yapar.
Hı hı.
Tek başına bir kooperatif.
Hı hı.
Türkiye'de 300 bin ton zeytinyağı yapılır. Bunun yaklaşık 160 bin tonunu tüketiriz, 160-200 bin tonunu tüketiriz.
Hı hı.
Geri kalanını ihraç ederiz.
Hı hı.
Bizden sonra Suriye, Portekiz, Fas gelir. 8 ülke %95'ini üretir. Bu 8 ülke dünyadaki zeytinyağının %75'ini de tüketir.
Hı hı.
Bu 8 ülkenin nüfusu yaklaşık 500 milyon deseniz, hadi en fazla abarttım. Dünyada 8 milyar insan var. 7,5 milyar insan zeytinyağının Z'sinden haberi yok.
Hı hı.
Peki yok, üretim yok.
Pahalı olması nedeniyle. Ya yetecek miktarda üretim yok.
Yetecek üretim yok. 3 milyon ton zeytinyağı üretiyor. Bugün dünyada 20 milyon ton ayçiçek yağı üretiliyor.
Evet.
Ayçiçek yağı üretimini de yapan devletler deseler ki ya ayçiçek yağı yetmiyor 40 milyon tona çıkaralım deseler, bir bu kadar tohum ekerlerse ertesi yıl 40 milyon ton olur ayçiçek.
Hı hı. Hı hı.
Zeytinyağı yetmiyor, 6 milyon tona çıkaralım zeytinyağını deseler bir bu kadar ağaç dikmeleri lazım ve en az 15 yıl beklemeleri lazım ki 6 milyon ton olsun. Demek ki ben dünyada kimseye zeytinyağı yediremeyeceğim.
Hı. Peki bizim ülkemizde yeterli miktarda tüketilebiliyor mu hocam? Neden? Çünkü son yıllarda özellikle ekonomide yaşanan sorunlar nedeniyle zeytinyağı fiyatları da aldı başını gitti. Ayrıca işte sahte mi, gerçek mi onu da bilmek, kestirmek çok mümkün değil. Pazarda tağşişli, hileli ürünün de yaygın olarak yer aldığını biliyoruz herhalde.
Şimdi bakın, dünyada 3 milyon ton zeytinyağı üretiliyor dedim.
Hı hı.
Bu 3 milyon tonun Türkiye'ye gelelim 300 bin ton.
Hı hı.
300 bin tonun hepsini de tüketmiyoruz. Geri kalanını ihraç ediyoruz.
Evet.
Tüketimi alışkanlığımızda. Diyelim ki Türkiye'de zeytinyağı dışında diğer yağlar yasaklansa, biz bu ne kadar zeytinyağına ihtiyacımız var?
Hı hı.
Bitkisel yağ ihtiyacımız 3 milyon ton olduğuna göre yaklaşık 2 milyon 700 bin ton zeytinyağına ihtiyacımız var.
Evet.
Dünyanın %95'ini üreten 8 ülke %75'ini tüketiyordu. Geriye kalıyor 1 milyon ton.
Hı hı.
Dış ticarete konu olan zeytinyağı miktarı 1 milyon ton.
Hı hı.
2 milyon 700 bin tona ihtiyacımız var Türkiye olarak.
Anladım.
Bugün dağ taşı zeytin yapsak üreteceğimiz zeytinyağı miktarı 1,5 milyon ton.
Ha, ihtiyacı karşılamaktan uzak.
İhtiyaç dediğimiz bu dalındayken bir ecza deposu.
Hı hı.
Bu ecza deposunu alıp ilaç formunda, ilaç gibi zeytinyağı yaptığımız zaman daha faydalı olacaktır.
Peki doğrudan doğruya zeytini yediğimizde aynı etki oluyor mu?
Maalesef.
Maalesef.
O acılık yakıcılık veren, işte o kanserin 10 tanesinden 16 taneden 10 tane öldürüyor dediğim oleokantal oleosin zeytin meyvesinin içinde yok.
O nasıl oluyor hocam? Nerede oluyor?
Zeytin meyvesinin içindeki bu şey maddeler, oleoropin ve ligrosit adlı maddeler yandı.
Hı hı. Hı hı.
Zeytin meyvesi kırılmaya başladığı zaman fabrikada o zaman devreye giren enzimle birlikte dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve oleosin oleokantala dönüyor.
Hı hı.
Zeytinyağını meyvenin içinden herhangi bir yöntemle alsanız bu etki gösteremiyor.
Şimdi bunu,
Üretmek için fabrikada prosedür aynı fabrika üretecek ama prosedür farklı.
evet. Peki hocam bunu aldık. 100 dolara diyelim. Önce nereden alacağımızı bir söylerseniz, bütün işte marketlerde şurada burada yok. Bu özel bir ürün.
Yok, bu özel üretim internet üzerinden.
İnternet üzerinden oluyor.
İnternet üzerinden online olarak satış. Bu
Belediyeler eliyle mi yapılıyor bu hocam?
yok, bu küçük şişemiz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız proje sonucunda Sakarya Vadisi'nde üretilen zeytinyağı.
Evet. Hı hı.
Bu şişenin içindeki yağ Türkiye'nin her tarafında üretilen gemlik zeytin çeşidinden üretilmiştir.
Hı hı.
Ama Sakarya Vadisi'nin kendine özgü bir özelliğinden dolayı da Türkiye'nin en yüksek oleokantal ve oleosin seviyesine sahip.
Hı hı. Bunlar kansere karşı malzemeler.
Kullanılan malzemeler.
Hı hı. Peki hocam şimdi insanların aklına hemen şu gelecek. Şimdi piyasada taklit, tağşiş, hileli ürün diyoruz ya hocam. Gerçek zeytinyağını sahtesiyle ayırmanın birkaç püf noktası var mıdır? Basit püf noktaları.
İçine karışım noktaları yoktur. Gerçek zeytinyağını ayırabilmek için tadım eğitimi almak gerekir.
Hı hı hı. Renkten, kokudan anlaşılması mümkün değil midir?
Renkten anlaşılmaz zaten. Koku, kokulama ve tadarak anlaşılır. Ve tadım panelleri kurulur bunun için.
Hı hı.
Ankara'da tadım paneli kurduk. Zeytin Dostu Derneği'nin bir Ankara şubesi olarak görev yapıyor. Her ay farkındalığı arttırmak için eğitimler yapılıyor.
Farkındalığı artırmak için mi? Hı hı.
Biz de o eğitimlere katılıyoruz. Nasıl üretilir, nasıl yapılır, nasıl katılır? Yani zeytin meyvesine katma değeri yüksek ürün haline dönüştürmenin yolu bu.
Hı hı.
Bir üretici bu şekilde bir ürünü değerlendirebilse o zaman ciddi boyutta para kazanır.
Diyelim ki bu gücü yetiyor, maddi gücü yetiyor. Aldı. Bunu nasıl kullanacak hocam? Aç karnına mı? Tok.
Sabahları aç karnına bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı tüketecek.
Hı hı. Evet. Peki. Hocam bir virgül koyacağız. Devam edeceğiz sizinle. Bir de Oğuz Hoca'ya dönüyorum.
Şimdi az önce
Zeytinyağı ve zeytin üretimimizi söyledik. Zeytinde özellikle zeytinlik alanların son yıllarda imara açıldığı, konut yapıldığı yönünde haberler var. Burada biz neyimizi yitiriyoruz?
Elbette ki kültürümüzü yitiriyoruz.
Hı hı.
Çanakkale'den Muğla'ya kadar gelen, Antalya'ya kadar gelen bölgede zeytin alanlarının imara açıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Zaten tarım topraklarının tarım dışı açılması yıllık yaklaşık olarak işte yaklaşık 4-40 bin hektar civarında bir alan tarım dışı amaçlı kullanılmaya başlıyor. Bunda en büyük payı da imar oluşturuyor. Sanayi için ayrılan yerler oluşturuyor.
Hı hı.
Turizm için ayrılan yerler, maden için ayrılan yerler oluşturuyor.
Zeytin ağacının en büyük avantajı taşınabilir olması.
Hı hı.
Ağacı istediğiniz yaşta, 3000 yaşında da olsa çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Eğer şeyini, sistemine uygun, prosedürüne uygun yaparsanız.
Hı hı.
Onun için avantajlı böyle bir özelliği var ama bu gene de zeytin alanlarının talan edilmesini gerektirecek bir durum yok.
Hı hı.
Normal koşullarda diğer baktığınız zaman işte konutu başka bir yere de yapabilirsiniz. Zeytinliğe yapmazsınız, başka bir yere.
Madencilik faaliyetleri de zeytinliklerde yoğunlaşıyor mu son yıllarda?
Yok, o şekilde değil. Madenin bulunduğu yerde zeytin olması veya madenin bulunduğu yerde tarım toprağının olması, madenin bulunduğu yerde değiştiremeyeceğimiz faktör maden.
Evet. Maden. Zeytin.
Ama imarı değiştirebiliriz, sanayi tesisinde değiştirebiliriz, turizm tesisinde değiştirebiliriz ama
Hı hı. Sorum şuydu. Madenin bulunduğu yerde zeytin ağaçları varsa onları taşıyabiliriz.
işte taşıyabiliyoruz.
Peki böyle çok bölge var mı acaba? Taşımak zorunda olduğumuz önümüzdeki günlerde, aylarda gündeme gelebilecek.
Yani sadece maden için değil, eğer yapacaksanız, konut yapacaksanız, ille de ben burada konut yapacağım diyorsanız zeytin ağaçlarını taşıma söz konusu.
Kesilmesin, taşınsın.
Kesilmesin, taşınsın yani yapıyoruz.
Yapıyor muyuz? Kesiyor muyuz, taşıyor muyuz?
Son zamanlarda yapıyoruz artık. Daha önce böyle değildi.
Hı hı.
Dozer vurup geçerdi.
Öyle mi?
Benim de başıma geldi. Ben DPT projesi yürüttüm Güneydoğu Anadolu bölgesinde zeytin gen kaynaklarının peşinde koşarken topladığımız gen kaynaklarını Çukurova Üniversitesi'nin bahçesine koyduk.
Hı hı. Hı hı.
Birisi çok beğenmiş o araziyi. Orada fen lisesi yapacağım ben demiş. Hayırdır, hayır yapacağım. Vali Bey de vermiş zeytinliği. Bizim gen kaynakları da oldu gitti. Gitti dozerin altında kaldı.
Hı. Hocam bir de Kur'an-ı Kerim'de zeytin üzerine yemin var. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de zeytin ve incir. Zeytin ve incir. Böyle bir ülke.
Bütün şeylerde, Tevrat'ta da var, İncil'de de var. Hepsinde, kutsal kaynakların hepsinde geçiyor.
Zeytine ve incire andolsun diyor değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu son derece önemli iki meyve diyebiliriz aslında değil mi? Ya da bitki.
Zeytin meyvedir.
Meyve mi?
Yediğimiz kısmı meyvedir.
Hı hı.
Ama bu meyvenin içinde yağ da var.
Hı hı.
İşte ecza deposu olan bir ürünü, 3000 yıl yaşayan bir ürünü düşünsenize, 3000 yıldır yaşıyor. Hazreti İsa doğmadan 1000 yıl öncesinde diye desek, 3000 yıl yaşayan bir ağaç dal var tabii var.
Var mı öyle 3000 yıl yaşayan hocam? Türkiye'de
Gabar Dağı'nda 4000 yaşında zeytin ağacı.
4000 yaşında.
Tahmini ettiğimiz 4000 yaşında Gabar Dağı'nda.
Hı.
Cudi Dağı'nda biz 1157 metreye kadar çıktık. O bölgeleri dolaştığımızda o bölge için kurtuluş olabilecek özellikle. Şu Sakarya Vadisi'nde üretilen bir zeytinyağı.
Evet.
Bunun içindeki oleokantal ve oleosin, sağlık bileşeni dediğimiz bu maddeler Türkiye'deki en yüksek maddeler. Bunlar Dikkate alınması gereken, gen kaynaklarımızı dikkate almamız gereken, bunu paraya çevirmemiz gereken bir unsur.
Kesinlikle.
Ben eğer zeytinyağını Türkiye'de üretilen 300 bin ton zeytinyağının %10'unu, 30 bin tonunu eğer 100 dolardan satabilsem 3 milyar dolar döviz elde ederim.
Hı hı.
3 milyar dolar.
Ciddi bir.
Türkiye'nin toplam tarımsal ihracatı 30 milyar dolar.
Hı hı. Evet.
Sadece zeytinyağının %10'undan. Zeytinyağının hepsini 100 dolardan satsam 30 bin dolar.
Hı hı. Hocam ne kadar o ağacın ömrü ne kadar? 4000 yaşında dediniz ya.
4000 yaşına kadar var.
4000 yaşına kadar var.
Dal kanseri oluyor, yaşıyor.
Hı hı.
Her türlü koşulda yaşıyor. İçi boşalıyor, yaşıyor. İçi donsa bile tekrar çıkıyor toprak altında yumrusundan dolayı.
Hı hı.
Yani ölümsüz bir ağaç.
Zeytinin ana vatanı da burası değil mi hocam?
Yukarı Mezopotamya.
Yukarı Mezopotamya.
Güneydoğu Anadolu'nun bölgesinde içinde olduğu Yukarı Mezopotamya bölgesi zeytin anavatanı olarak kabul ediliyor.
Hı hı. Tabii o hocam az önce biz arkadaşlarla birlikte yağ içtik. Dibinde kalanı da atmayın. Yüzünüze sürün, elinize sürün.
Ben her sabah sürüyorum.
Evet. Neden?
Tıraş olduktan sonra tıraş kremi olarak elimi yüzüme sürüyorum. Kaz ayaklarını yok ediyor, gideriyor.
Tamam. Gideriyor mu? Hı hı.
Ve E vitamini alıyorum.
Ayrıca E vitamini. O da yine kansere karşı mı?
Yok, o güzellik <laughs> iksiri. <laughs>
<laughs> Peki hocam. Devam edeceğim.
Yani zeytin ağacının dan kazanabileceğimiz paralar dururken biz zeytinliklerimizin kaybolmasına sebep oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü zeytin üreticisi zeytinden kaçıyor.
Hı hı.
Yani bugün zeytin üreticisi para kazansaydı hiçbirisi ranta gitmezdi.
Hı hı. Ne yapıyor hocam? Zeytinliklerini ya kesiyor ya taşıyor. Oraya bina mı yapıyor?
Kesmiyor, kesmiyor, satıyor, uzaklaşıyor zeytinden. Yani bir gün Milas'ta zeytin bahçesinde çalışıyoruz, uygulama yapıyoruz. Traktörün başında bahçe sahibi uygulama yaparken genç çocuk geldi. Aa oğlum bu dedi, ona iş arıyoruz dedi.
Hı hı.
Dedim zeytinliğim var. Ben para kazanamıyorum ki dedi.
Hmm. Ama çiftçinin de değil mi Oğuz Bey?
Zeytin üreticisi para kazanmıyor.
Çiftçinin de hayvan yetiştiricilerinin de en büyük sorunu bu aslında. Yani ya şey yapıyor, ciddi çaba harcıyorlar, emek harcıyorlar.
Şimdi
Sabahın köründen akşamın bir yarısına kadar para kazanmıyorlar ve Türkiye'nin şu anda gıdada yaşadığı enflasyonun temel nedenlerinden biri de bu olsa gerek değil mi?
Üretici fiyatları. Özellikle zeytincilerdeki en büyük şeylerden bir tanesi, bahçeden topladığınız zeytin öyle tüketilemiyor.
Hı hı.
Ya yağ işlenecek ya sofralık zeytin yapılacak.
Hı hı.
Bunu da yapan işletme sahibi.
Tabii.
Bahçe sahibi değil.
Evet.
Bahçeden aldığı ürünü işletiyor. O para kazanıyor ama bu taraf para kazanamıyor.
Evet. Gerçekten sağlığı korumak son derece önemli ama içinden geçtiğimiz koşullarda da işte sağlıklı beslenmek de sorun hocam.
Tağşiş.
Evet, işte oraya geleceğim. Hocam şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı tağşiş listesi açıkladı. Şimdi yoksullaşma az önce Oğuz hocamın söylediği gibi yaygın ve geniş.
Buna bağlı olarak da tağşiş, hileli taklit ürünler var. Bir de tabii sağlığı tehdit eden ürünler var. Sizin tespitleriniz, gözlemleriniz ya da size gelen şikayetler neler o konuda?
Şimdi bundan 10 sene önce İtalya'dan bir teklif geldi. Bir konsorsiyum kurulacak, araştırma projesi yapacağız. Avrupa Birliği projesi yapacağız.
Hı hı.
Uluslararası Zeytin Konseyi 5 milyon euroluk bir proje yarışması düzenliyor.
Evet.
Bu yarışmanın içinde farklı ülkelerden farklı konsorsiyumlar, 5-6 tane konsorsiyum oluşmuştu. Onlardan bir tanesindeydim. Toplantıya gittik, oturduk, işte proje anlatılıyor, yapılıyor, ediliyor. Ben yanımdaki kişiye bir kart vizitimi çıkardım, verdim. Yanımdaki kişi de bana bir kart vizit verdi. Üzerinde komiser yazıyor.
Komiser.
Komiser.
Hı hı.
Dedim hayırdır, ne işiniz var sizin burada, proje görüşülüyor konu.
Kriminal bir şey yok burada.
Dedi ki ben gıda polisiyim dedi.
Ha.
Ve zeytinyağı tadım uzmanı olarak yetiştim dedi.
Hı hı.
Sivil olarak dolaşıyor. Polis yetkisinde her şeyiyle.
O şarap Gedistadör müydü hocam, neydi o? Bilir misiniz?
Evet, onun gibi
Var mıdır böyle, yaygın mıdır Avrupa'da?
İtalya'da bu yöntemle bir şey var. Gıda polisi farklı konularda uzmanlaşmış.
Evet.
Zeytinyağında tahşiş önemli bir konu olduğu için o konuda uzmanlaşmışlar. Çünkü orada baş edemiyor. Mafyanın elinde olduğu için bazı şeyler.
Hı hı hı.
Bizim de başımıza geldi. Ben Meclis Araştırma Komisyonu'nda iki dönem bulundum. O komisyonla birlikte Aydın'a gittiğimiz zaman Aydın'da bir telaş vardı Tarım İl Müdürlüğü'nde. Hayırdır dedik. Gıda mühendisi bir gün önceki akşam bir şey yakalamış. Bir tır dolusu tahşişli zeytinyağı yakalamış.
Hı hı.
Daha doğrusu ayçiçek yağı. Üzerine iki tane varil sabuna gidecek olan yağdan dökmüşler zeytinyağını.
Hı.
Böyle buram buram zeytinyağı kokuyor.
Ayçiçek yağı sabuna gidecek zeytinyağı mı dökmüşler?
Yine karışmışlar. İşte iki varil dökünce koca tır
Hı hı. Zeytinyağı oluvermiş.
zeytinyağı buram buram zeytinyağı kokuyor. Ucuz zeytinyağı diye pahalı ayçiçek yağı satıyordu.
Hı.
Yakalamış. Akşam adamın evine ateş etmişler. Evini toplayıp kaçtı Aydın'dan.
Hı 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 hı. Diğer ürünlerde de, zeytinyağı dışındaki diğer ürünlerde de hocam tahşişin yaygınlaştığı konuşuluyor. Özellikle et, süt ve süt ürünlerinde.
Bir ürün pahalandıkça bu şekilde bir olay meydana geliyor.
Hı hı. Hocam biz aslında az önce de konuştuk ya, zeytinyağını ne kokudan ne renkten sahici olup olmadığını ayırt etmemiz mümkün değil.
Yok.
Bu uzman, evet, bu uzman eliyle, bu işlere tadan, bilen insanlar eliyle ancak ayırt edilebilir diyorsunuz.
Renkten ayıramayız.
Doğru mu anlıyorum?
Şimdi Avrupa Birliği'nin 5 milyon Uluslararası Zeytin Konseyi'nin 5 milyonluk yarışması, proje yarışmasında konu tahşiş Bunun çözüm bulunacak. Buna çözüm bulmamız mümkün değil.
Evet, evet, doğru.
Yani karıştırıyor her şeyi, birbirinin içine koyuyor. O kadar ilginç bir şey ki.
Hı hı.
İşte bunu ancak gıda mühendisleri korkudan gidip kontrol edemiyorlar.
Hı hı.
Oysa ki bir polisi yetkisi olsa gıda polisini daha rahat yapacaklar bu işi.
Türkiye'de böyle bir kurumsal yapı oluşması gerekir mi?
Oluşması gerekir.
Evet.
Narkotik gibi bir gıda polisi şubesi olması gerekir ki bu işleri yapabilsinler.
Hı hı. Olması gerekir.
Öbür türlü biraz zor.
Evet.
Ve tağşişin önüne geçmekte tüketici bilinçlendirerek olabilir. Yani gidip de
Ama bir taraftan da geliri artırmak da gerekiyor hocam herhalde.
yok. Yani yolda geçerken kola şişesinin içinde veya işte plastik bidonun içinde güneşin altında kalmış zeytinyağı, Ayşe teyzenin zeytinyağı deyip de aa bak 100 lirada indirdim yaptım. Kim bilir ne var içinde.
Haklısınız. Haklısınız hocam.
Yani marka dururken niye gidiyorsun oradan alıyorsun?
İşte belki ekonomik şartlar da olabilir. Hocam çok teşekkür ederim.
Evet.
Zamanımız doldu. Efendim evdeki hesaptan bugünlük bu kadar. Yarın saat 16'da görüşünceye değin. Hoşça kalın.